Bir saniye. Ne iş yapıyorsunuz?
Valla demir işleri, demir işleri.
Demircisin. Sanayide mi çalışıyorsun?
Yok, fabrikada.
Fabrikada. Bu ne motoru taktın?
Valla ilaç motoru.
İlaç motoru. Ne ilacı?
Valla normal ilaç motoru, sırtı takılan motor. Pedal basmaktan yorulunca motor da binmiyorum, polis de durduruyor.
Hı. Hı.
Ehliyet, ruhsat, vize, sigorta, direkt motoru bağlıyor gidiyor.
Hiç başına geldi mi öyle?
Biraderim çok geldi. Trafik cezası çok yedi.
He. E şimdi polisler de karışamıyor değil mi seni?
Valla yine karışır size.
Nasıl karışacak? Bisiklet bu.
Bisiklet. Kassızlıktan anca.
He. Ne kadar yakıyor?
Valla az yakıyor. beş liralık benzinle Nazilli'ye gidersin.
Çok ilginç. Ne motoruydu bu?
İlaç motoru.
Bahçelerde kullandın.
Tabii. Ya üç yüz beş yüz lira motor. Direkt kakışlı pedal basıyorum. Sonrası gidiyor.